Özdemir Gül işin sırrıyla karşınızdayız efendim. Günün öne çıkan konularını konuklarımızla birlikte değerlendiriyor olacağız. Normalleşme takvimi açıklandı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından birçok sektörde faaliyetlerine bugün itibariyle başladılar efendim. Şimdi değerlendirme alacağız. Avrupa Eğlence Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Becer bizlerle birlikte ve eğlence sektörünü konuşacağız ki Sayın Becer, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Kademeli normalleşme başladı efendim. Şimdi birçok sektörde faaliyetlerinde beraberinde elbette önlemlerle birlikte başladı ama eğlence sektörüne ilişkin ne gibi detaylar var elimizde? Nasıl bir hazırlık içindeler? Buyurun.
Yani uzun zamandan beri biliyorsunuz bu pandemi süreci birçok sektör etkilediği gibi bizi de etkiledi. Özellikle bizim alanlarımız, bizim trambolin parklarımız var. Trambolin parklarımızın kapalı olması tabii bizi ekstra etkiliyor. Bu dönemde bir miktar daha fazla önlem almak zorunda kalıyoruz. İçerideki yoğunluğu biraz daha düşük tutmak zorunda kalıyoruz açıkçası. Bir miktar bizim için yorucu bir süreç oldu. Tabii bu süreçte AVM içerisinde olan parklarda AVM tarafından ciddi anlamda desteklendik. Hem kira anlamında hem diğer konular anlamında çok güzel paslaşarak ilerledik açıkçası. Tabii biraz daha cadde mağazalarında olan bizim parklarımız var, çocuk parklarımız var. Cadde mağazalarında biraz daha süreç bizim için yorucu ve stresli oldu açıkçası. Çok ciddi anlamda mal sahiplerinden destek göremedik. Yaklaşık 2-1,5 yıldır parklar kapalı olmasına rağmen full kira ödediğimiz yerlerimiz var. Buralarda bir miktar da aslında bu mal sahibi ile işveren mal sahibi ile kiracı arasındaki dengelerin biraz oturtulması gerekirdi diye düşünüyorum.
Evet.
Bundan sonraki süreçte açıkçası şu anda açıldık fakat şöyle bir durum var. Yani full kapasite çalışamadığımız için şu an sadece yaptığımız işler kiramızı ödemeye yetiyor. İçerideki kapasiteyi tam kapasite kullanamadığımızda sadece içerideki çalıştırdığımız personel ve kiranın masrafları çıkıyor çıkmıyor gibi bir durum oluyor. O yüzden yani tam bir açılmaya geçmeden eğlence sektörünün de çok tam manasıyla hareketlenme şansı da olmayacak gibi duruyor.
Evet, Haziran ayı için normalleşme takvimi geçerli. Sonrasında tabii Erdoğan'ın açıklamalarıyla birlikte vaka sayılarındaki düşüşle birlikte Temmuz'da umarız tam anlamıyla bir açılma gerçekleşir. Şimdi bu anlamda aslında alışveriş merkezlerindeki konumunuzdan bahsettiğiniz, Luna Parkların caddelerdeki konumundan keza bahsettiniz ama elbette önlemler dahilinde bu kademeli normalleşme gerçekleşti. Açılış itibariyle sizler hangi yöntemlere başvuruyorsunuz? Elbette şimdi hijyen koşulları, ateş ölçme gibi konular var ama onun haricinde ne gibi çalışmalarınız var?
Ya açıkçası bizim içeride şu anda bütün parklarımızda ciddi anlamda çalışan personellerimiz var. Zaten saha ekipleri bu sosyal mesafenin korunmasıyla alakalı ciddi anlamda uyarılar yapıyorlar. Artı içeriye alırken mutlaka ateş ölçümü, HES kodunun sorgulanması gibi ritüellerimizi zaten uzun zamandan beri kapanmadan önce de yapıyorduk. Şu anda da aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. İçerideki yoğunluğumuzu %50'nin üzerine geçmeyecek şekilde organize ediyoruz. Onun haricinde maske ile alakalı ciddi anlamda bir odaklanmamız var. Maske takımı ile alakalı. En azından içerideki şu an gördüğümüz, ekranda gördüğümüz yani zıplama alanındaki kısımlar aslında sosyal mesafeye uygun kısımlar. Bunların haricindeki alanlarda maske takımı ile alakalı personellerimiz de sürekli uyarıyorlar. Zaten hani hijyen kuralları ve temizlikle alakalı ekstra hassasız. Yani buna da bir kural getirildi diye değil, gerçekten buraya gelen çocuklarımız aynı zamanda nasıl ki biz kendi çocuklarımızı gönderdiğimizde temiz bir alanla karşılaşmak ve hijyenik bir alanla karşılaşmak isteriz. Biraz bu anlamda odaklanmamız bu şekilde. Yani kendi çocuğumuzu gönderdiğimizde ne bulmak istiyorsak biz de kendi parklarımızda aynı şekilde önlemler alıyoruz diyebilirim.
Sayın Becer, şimdi elbette gençler ve çocuklar çok daha yoğun talep gösterecektir bu eğlence parklarına, Luna parklara ama bu noktada önlemlerinizi de aktardınız. Şimdi rakamları biraz konuşmadık. Oraya bakacak olursak beklentiniz nedir? Bugün itibariyle açılışınız gerçekleşti ama elbette geçtiğimiz dönemlerle karşılaştırmak çok güç salgın sürecinden dolayı ama ne bekliyoruz bundan sonra?
Evet. Ya şöyle ben bir istatistik vereyim. Pandemi tam başlamadan önceki Şubat ayında bizim bir tane parkımıza yaklaşık 13.000 ziyaretçi girmişti. Bu 13.000 ziyaretçinin yaklaşık 6.000-7.000 kişi ziyaretçisi bu parkın başa baş noktası. Yani 7.000 kişi geldiğinde biz kiramızı ödeyip personelimizin maaşlarını çıkartabiliyoruz. Şu anda zaten istesek de 6.000'in üzerinde bir ziyaretçiyi içeriye alabilme şansımız yok. Bir yandan gerçekten hani toplumdaki bu bilincin ve bu pandemi korkusunun çıkması tamamen ben arkadaşlarıma da hep şunu söylüyorum. Ya hayatımızdan maske çıkmadan bizim işletmelerimizin tam karlı bir hale gelmesi çok mümkün değil. Çünkü %50, %60 kapasiteyle çalıştığımızda biz anca kiralarımızı çıkartabiliyoruz. Şu aşamada yani bizim kendi açımızdan en azından kendi öz sermayemizle herhangi bir krediyle yapmadığımız için buralarda bir sıkıntı yaşamıyoruz, dönebiliyoruz, devam ediyoruz, sıkıntı yok. Tabii ki başka sektörler veya başka yatırım dalları seçmiş arkadaşların durumları bir miktar daha sıkıntılı. Yani bu noktada da en azından bu normalleşme sürecinde belli desteklerin gündeme gelmesi konusunda da Buradan da ricamı belirtmiş olayım. Yani gerçekten zor zor bir süreç.
Maske önemli bir etmen dediniz ki Bakan Koca'nın açıklamaları vardı. Eylül itibariyle maskenin hayatımızdan çıkacağına dair, umarız tabii sağlıklı bir normalleşmeyle birlikte bu anlamda Eylül gibi daha normal bir sürece gireceğinizi bekliyorsunuz. Peki şunu da sormak isterim. Eğlence sektörü, eğlence tarafına baktığımızda elbette turist açısından önemli yerlerde. Bu anlamda çalışmalarla birlikte bu taraftaki beklentimiz nedir?
Şimdi bizim turizm tarafında da ciddi yatırımlarımız var. Tur operatörüyüz aynı zamanda. Yurt dışından turist de getiriyoruz. Yurt içi pazarında da ciddi anlamda bir odaklanmamız da var. Şimdi turist sayılarında ciddi anlamda zaten bir düşüş yaşandı biliyorsunuz. 2019 yılında 52 milyon ziyaretçi gelirken geçen sene bu sayı 18 milyonda kalmıştı. Bu sene ayrıca Turizm Bakanımızın belirttiği bir 30 milyon hedefi var. Fakat Rusya'nın açılması bu anlamda gerçekten çok hayati, çok kritik. Fakat dün 21 Haziran olması lazım. 21 Haziran'a ertelendiği ile alakalı bir açıklama geldi. Rusya bizim en ana pazarımız. 7,5 milyonluk bir ziyaretçi en iyi geldiği sezonda ziyaretçi alıyorduk Rusya'dan. Ya bu durumda bir miktar Orta Doğu, İstanbul aslında Orta Doğu bölgesiyle ciddi anlamda trafik alan, turist alan bir bölge. O yüzden Orta Doğu pazarıyla alakalı İstanbul'daki parklarımızda özellikle biz çok yoğun Orta Doğu misafir ağırlıyoruz. Onların tekrardan muhtemelen Haziran'ın ortalarına doğru yoğun bir şekilde geleceğini umut ediyorum. Onun haricindeki zaten Rus pazarı genelde güney bölgesine daha çok rağbet gösteriyorlar ama tabii oralardaki işletmeleri de düşünerek söylüyorum ben. Oralarda da eğlence sektörü şu anda hızlı bir şekilde start verdi. Yani sadece bizim özelimizde söylemek de istemiyorum çünkü herkesin kendine göre çok büyük sorunları var. Bütün sektörler bununla alakalı sorun yaşıyor. Bunu da çok normal karşılıyorum çünkü başımıza gelen şey sadece Türkiye'de gerçekleşen bir şey değil. Tüm dünyada herkesin başına dert olan bir problemden bahsediyoruz. <laughs> O yüzden herkes kendi üzerine düşen görevi bu sürede yaptığını düşünüyorum. Biz de elimizden geldiğince personelimizi sahip çıkmaya çalıştık. Elimizden geldiğince işimizi ayakta tutmaya çalıştık. Bir şekilde de yolunu bulduk. İnşallah bundan sonra da hızlı bir şekilde umut ediyoruz ki aşılamalar devam eder ve Eylül ayında bu maskeler hayatımızdan çıkar. Çıkarsa sonrasında çok büyük bir patlama yaşanacağını düşünüyorum ben. Hem ülke turizmi anlamında hem eğlence ve diğer sektörler anlamında önümüzde çok güzel günlerin olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi Ramazan Bey, eğlence sektörünü konuşuyoruz elbette. Sektörü konuşurken normalleşme takviminde yeme içme sektörü de bugün açıldı. Biliyoruz ki hizmet vermeye başladı ki eğlence sektörünün içinde yeme içme alanları olduğunu da biliyoruz. Buranın etkisini ve çalışmalarını da konuşalım biraz.
Eğlence sektörünün içerisindeki tabii yeme içme alanları çok kısıtlı kalıyor. Yani ana faaliyet konusu burası olmuyor ama yani sonuç itibariyle tabii ki bir gelir mekanizmasının içinde bir alan. Çok böyle eskisinden çok da büyük bir değişim olacağını düşünmüyorum ben cirosal anlamda ve ziyaret anlamında. Tamamen parka ziyaret gelen ziyaretçi sayısıyla eş zamanlı gidecek diye düşünüyorum. Yani çünkü insanlar izin verdiğimiz ölçüde buradaki kurallara uyuyorlar. Oturup yemek yiyeceği varsa yiyorlar. Oradaki o oturma düzenleri vesaire bizim sadece içerideki kapasiteyle alakalı hacimsel bir değişimimizden dolayı bir fark yaratabilir. Onun haricinde ben yani parkların içindeki yeme içme alanlarıyla alakalı çok büyük bir artı veya eksimizin olacağını düşünmüyorum.
Peki Sayın Becer, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, Avrupa Eğlence Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Becer bizlerle birlikteydi efendim. Normalleşme takvimiyle birlikte hem kafe ve restoranları hem de eğlence sektörünü konuştuk. Ne gibi çalışmalar var?